Herkese merhabalar arkadaşlar. Ezreal aldık ve PvE sürümündeyiz. Peki bugünkü değişiklikler neler?
谁要地图啊？
Öncelikle sen abone ol ve like atmayı unutma. Biraz ejderler hakkında konuşalım bence. Bunu hak ettik, ejderler üzerindeki değişim. Sizce iyi mi olmuş kötü mü olmuş bir yorumlara yazın. Şimdi önümüzde bir dağ ejderi var. Henüz çıkmadı ama ben o kısmı atlayıp dağ ejderini kesip size göstereceğim. Dağ, buz ve diğer tüm ejderlerin bize katmış olduğu yeni özellikleri teker teker size biraz gösterelim.
只 要你有 本事，就不需 要什么运气。
Sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu? Gelin bunları beraber, birlikte değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar bakın, üzerimizde dağ ejderi var. Bak gördün. Bak canım doluyor, görüyorsunuz değil mi? Bak bir tane vurdum. Bak bekliyorum. 26. Bak tekrar bekliyoruz. Ara ara böyle 25. Görüyor musun?
哦，计划，对的，我 当然有计划。
Can dolduruyor aynı zamanda ekstradan. Dağ ejderinin de farklı bir özel. Bak 24 tekrar geldi. Ve hangi skill'le vurursanız vurun fark etmiyor. Yeter ki bir şampiyona skill tutturun. Hiç önemli değil. İkisine birden vurduğumda şöyle
听起来很危险，算我一个。
21. Maksimum 40'ları falan görüyor. Hatta buraya şöyle farklı bir tane daha koysam her birine skill saniyesini de şuradan kapatsam, şu üçüne beraber tuttursam mesela. Üçüne tuttu.
当世界处于毁灭的边缘，就是我 大显身 手的时候。
Herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Üçüne tuttu. Dağ ejderinin böyle ekstradan bize vermiş olduğu bir özellik. Şimdi gelin diğer ejderlere de bakalım. Şimdi alev ejderi çıkacak ve buz ejderi ve diğer ejderler.
谁要地图啊？
Minik katkıları var bize. Koridor aşamamızda bize etkileyecek.
算我一个。
我方已击败亚龙。
Şimdi alev ejderini kestim, bak gördün mü? Kalkan aldım bak. Gördün mü? Bak kalkan aldım. Alev ejderini kestiğim zaman canım belli bir miktar aşağıya indiğinde kalkan alıyorum ve hala canım doluyor benim. Dağ ejderinin de bana kattığı ve alev ejderinin de vermiş olduğu bu kalkanı hala alıyorum. Canımı azaltayım. 210 kalkan yedim.
哦，计划，对的，我 当然有计划。
Şimdi onun belli bir süresi var. Belli bir süre içerisinde bu kalk bak tekrar geldi. Alev ejderinin de etkisi bize bu şekilde. Bize kalkan verecek ve 210'luk bir kalkan sağlıyor. Gördüğün gibi 210'luk bir kalkan sağlıyor.
当世界处于 毁 灭的边缘，就是我 大显身手的时候。
Peki kaç saniyede bir yenileniyor? Bunun saniyesinin süresini tutarsanız ama kısa bir süre içerisinde yenileniyor. Bak 25 can aldım. Herhangi bir büyü veya ne bileyim herhangi bir can çekme itemim yok şu an üzerinde. Hiçbir şekilde. Hatta ayakkabım bile görmüş olduğunuz gibi can çekme itemi değil ve hala canım doluyor ve kalkanım var üzerimde.
手 套 是让人看的，本事 都是我的。
Canım kaç olursa olsun tekrar hasar alayım.
Ah, öldük. Tekrar gidelim. Bak gördün, kalkanı aldım.
谁 要地图啊？
Şimdi bir diğer ejder de Kadim olacak. Kadim'i de bir deneyeceğiz. Buzul ejderler falan filan. Her birini teker teker alacağım, göstereceğim. Ejderlerin minik katkıları oldu. Bu PB sürümünde aynı şekilde global'e gelecek. Bakalım burada bir durum daha var aslında. Bu ejderde o değil. Şimdi kahramanın içine geldiğimiz zaman ejderin bir tanesinde kahramanın yakma hasarı da verecek. Onu da göstermiş olacağım.
当世界处于 毁灭的边缘，就是我大显身手的时候。
Bir diğer ejderde. Üzerimde bir can çalma yok ama bir yandan canım da doluyor. Bakın bir yandan kalkan da geliyor. Bak ölmemem için resmen direniyorum ya. Bak can çalma eşyam yok.
斗的 看起来很轻松。
Kalkanım yok. Saniye başı kalkan geliyor bana. Can alıyorum. Şöyle keselim.
我方 击 败
Evet, Kadim'i de
毁灭的
远古
kestik.
边缘，就是我 大显
巨龙。
Şimdi Kadim bize hangi etkiyi yaratacak?
身手的时候。
Bak dur, bunu nasıl deneyeceğiz? Şimdi şöyle deneyelim. Bak. 1. Gördün mü? Bak dondurdu. Bak hasar alıyor. 107 gördün mü? Bak. 1.
手套是让人看的，本事都是我的。
Bak bir daha 100 yiyor. 1. İkinciye bir daha 100 yiyor. Bak vur. Bak bir daha 107. Gördün mü? Kadim de ekstradan bunu sağlayacak. Peki şunu sağlamaya devam edecek mi? Bir görelim. Evet, onu tabii ki her zamanki gibi yapıyor.
谁要 地图啊？
Yani az can kaldığı zaman infaz ediyor her zamanki gibi. Peki diyelim ki global bir ultiniz var veya global bir skilliniz var. Üçüne de tutturduğunuz zaman o 100 hepsine birden etkiliyor mu? Bir onu görelim. Aynen öyle. Üçüne birden de etkiliyor. Bir yakma hasarı veriyor.
只要 你有本事，不需 要什么运 气。
Bir kereye mahsus olmak üzere mi? Aynen, bir kereye mahsus olmak üzere. Tekrar deneyelim. Bakalım. Hepsi teker teker yandı ve bana hala can ve hala kalkan yenilemesi gelmeye devam ediyor. Onu kesebilirim. Bir deneyelim. Deneyelim bakalım. Biraz can çalmam da olsun. Hem oyun da bana can çalma veriyor. Peki
手套 是让人看的，本事都 是我的。
bu kez alabilecek miyiz? Bir deneyelim bakalım. 3 ejderle tek başına artık ADC'ler veya diğer çarlar alabilecek mi?
手套，我 还修出一条路。
Onu bir kontrol edelim. Full candayız. Biraz zor gibi gözüküyor ama şöyle.
我在这 儿呢。
Gerçi seri skill basıyoruz. Bakmayın. Bekleme süresi kapalı olduğu için tabii onun da etkisi var haliyle.
当世界处于毁灭 的边缘，
Şöyle biraz toparlayabilirsek. Direnemiyoruz arkadaşlar. Baron hala güçlü. Baron'u alamıyoruz.
炸飞他们！
Ama dondurduğunu görebiliyoruz. Bakın vurduğum hasar onu yavaşlattığını görebiliyoruz. Evet, video bu kadar. Kendine iyi bak. Umarım beğenmişsindir. Yeni gelecek bu değişiklikle beraber acaba oyunun dengeleri ne derece değişecek?
当世界处于 毁灭的边缘，就 是我大显 身手的时候。
Ben de merak ediyorum. Enteresan şeyler oluyor gerçekten. Umarım beğenmişsindir. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.